Sadece midye dolma. Size sempatim var Vekil Bey. Her ne kadar hiç çalışmamış da olsak uzaktan uzağa hepsi takdir ettim. Çalışmadık derken siz çalışmak istemediniz. Duyduğuma göre eski patronunuz ölmüş.
Doğru duymuşsunuz.
O çalışmak istemedi. Şimdi çalışmak istiyorsunuz. Etrafa sordum. Yeni birisi varmış. Arada sizin olmanızı istemiş. Onlar da etrafa sormuşlar. Benim sizi sevdiğimi duymuşlar.
Her şeyden önce teşekkür ederim.
Ama, ama beraber çalışmak başka bir şey. Beraber çalışsaydık belki sizi bu kadar sevmezdim. İlk patronum akrabalarıyla ve arkadaşlarıyla çalışmazdı. Ticaret öyle gönül, hatır işi değildir, hesap işidir derdi. Suistimal edilir derdi. Seni tanıyorum. Sen çık dışarı. Hasta herif. Fiyaka için yaşıyor. Fiyakasına hayran olup kendisini unutan insanlara katlanamıyorum.
Biz buraya <clears throat> temsil ettiğim insanlar adına sizden mal satın almak için geldik.
Duydum ama ben yeni birileriyle çalışmak istemiyorum.
İşverenlerim pazara girmek, kimseyi rahatsız etmeden çalışmak istiyorlar. Para meselesi.
Parayı sonra konuşuruz. Pazara yeni birinin girmesi demek, yeni sorunları da getirmesi demektir. Ben polisle uğraşamam. Bir düzen kurdum. Bu saatten sonra bunu bozmam.
Biz bunu çözebiliriz.
Sizinle konuştum. Bana parayı getirecek insanlarla görüşmem lazım.
Müsaadenizle Şimdi bakın, benim bu konuşmadan anladığım şey, siz riske girmek istemiyorsunuz. Bu tarafta riske girmek istemiyor. Sizin girdiğiniz riski karşılarsak sanki bu alışveriş olacakmış gibi geliyor bana.
Benim işlerimden anlar mısın? İlhan Tepeli.
Aa, yok, anlamam. Ama bir ayak bastı parası var, onu biliyorum. Siz yıllarca bu işle uğraşmışsınız. Şayet parası olan biri bu işe girecekse sizin zahmetinizi karşılamak zorunda diye düşünüyorum. Hiç olmazsa ilk sefer için.
Doğrudur. Aynı zamanda muhatabım da karşımda olmalı.
İleteceğim.
Ona şöyle söyleyin. Burunsuz herkese üçe verdiği malı bize yediye verecekmiş deyin. İyi akşamlar Vekil Bey.